Selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte Feather'a ve diğer Minecraft launcherlarına nasıl mod kurulur, onu öğreteceğim. İlk öncelikle Feather kullanıyorsanız Feather'a giriş yapıyorsunuz. Girdikten sonra buradan modları tıklıyorsunuz. Buradan Fabric moda göz at. Buradan istediğiniz modları ekliyorsunuz. Buradan ekliyorsunuz. Örnek, şu anki sürümüm benim 1.21.10. O yüzden 1.21.10 için ekleyeceğim. Evet, buradan istediğiniz modları indirdiniz, kurdunuz. Ondan sonra modları yönet kısmından kendi modlarınızı ekleyebiliyorsunuz. Kendi modlarını ekle. Buraya bir klasör açılıyor. Buraya istediğiniz modu atabiliyorsunuz. İki tane site önereceğim size. CurseForge ile Modrinth. Burada daha çok genel ama burası da güzel. Örnek veriyorum. İstediğiniz mod orada çıkmadı Feather Launcher'da. Shield status'e giriyoruz. Status burada çıkmadı mesela. Giriyoruz burada. Burada çıktı. Giriyoruz. Nasıl tıklıyoruz? Versiyons'tan bak. Burada 1.20.4 için uygun. Başka yerlerde var mıdır bilmem ama Feather'da var diye biliyorum. Buradan indiriyoruz dosyayı. Ondan sonra geliyoruz. Buradan modlara göz at kısmından buraya atıyoruz. Derseniz ki ben direkt manuel atacağım. Buraya geliyorsunuz. Appdata yazıyorsunuz. Nokta Minecraft'a giriyorsunuz. İlk kere tıklıyorsunuz. Buradan mods var. Mods kısmına giriyorsunuz. Buraya istediğiniz dosyayı atıyorsunuz. Ben de şu an aktif olarak modlar var. Modları istiyorsanız atarım diyemden. Ya bunları bilmiyorsanız cahilsinizdir, hadi görüşürüz.